Adam yapalım, kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım çocuklar. Burnuna havuç takalım çocuklar. Üşüyor bu havada, üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım çocuklar. Boynuna atkı saralım çocuklar. Kardan adam yapalım, kardan adam yapalım, gözüne kömür takalım çocuklar. Gözüne kömür takalım çocuklar. Üşüyor bu havada, üşüyor bu havada, şapkayı giydir başına çocuklar. Şapkayı giydir başına çocuklar. Kardan adam gülüyor, kardan adam gülüyor, öğretmenimiz geliyor çocuklar. Öğretmenimiz geliyor çocuklar. Bitti artık işimiz, bitti artık işimiz, çok güzel oldu bahçemiz çocuklar. Çok güzel oldu bahçemiz çocuklar.